Nuh tufanı olup göklerden yağmur, yerlerden kaynaklar fışkırıp yeryüzü komple suyla kapandığında Nuh peygamberin oğlu, bir oğlu ve karısı Müslüman olmadıkları için kocasının gemisine binmediler. Aha şu dağa çıkıp kurtarırız dediler. O dağı da sular yuttu. Yine gemiye binmediler. İkisi de gavur olarak öldü. Peygamberin hanımı ve oğlu. Değerli kardeşlerim, Hazreti Nuh onlar helak oluncaya kadar evinden kovmadı onlar. Şimdi adam karısını öldürüyor, dövüyor. Olmaz. Haramdır. Bir Müslümanın bir canlıyı dövmesi günahtır. Haramdır. Bırakın çocuğunuzun annesini, çamaşırını yıkayan, bulaşığını yıkayan, senin hayatını kolaylaştıran, ömrümüz boyu teşekkür etsek hanımlarımıza azdır Müslümanlar. Ya bütün yükümüzü taşıyan onlar, çocuğumuzu doğuran onlar, nasıl döversin ya? Hele nasıl öldürürsün? Ama boşanıyordu benden. Ya boşansan olacak. Boşansan olacak. Bırak Allah ona hesabını sorar. Bir kadın kocası haklı olduğu halde, kocası haklı olduğu halde, ortada gerçekten İslam'a göre boşanmayı gerektiren bir şey yoksa, sırf parası yetmiyor, istediğimi alamıyor, ben daha zengin bir koca bulurum diye kocasını bırakıp, yuvasını bırakıp, kocasının rızası olmadan nikahını yıksa, o kadının yeri cehennemdir. Seni dünyayı verseler ne olacak? Dünyayı verseler ne olacak? Ya cehenneme seccade seriyorsun. Kabe'de ölsen ne olacak? Cehenneme seccade seriyorsun. Yuva yıkılır mı? Ama öyle yere getiriyor ki, diyor ki kocam her gün beni dövüyor diyor. Hayır. İnsan vuramaz bir insana. Hayvana da vuramaz. Ahırda eşeğim var, ben döverim. Dövemezsin. Vallahi haram, billahi haram. Hayvana vuramazsın. Onlar Allah'ın emaneti. İnsana da vuramazsın. Canımı sıkıyor. Canın sıkılıyorsa çık diyor Peygamberimiz. Git 2 saat dolan diyor. Aynen bunu söylüyor Peygamberimiz. Hanımınla tartıştın mı diyor. Hoşuna gitmeyen bir şey mi oldu? Çık dolaş diyor. Sakinleşince eve gel diyor. Ya o pişman olacak ya sen pişman olacaksın, yuvayı kurtarın diyor. Ya Peygamberimiz bizi düşünmüş. Bizi. Şimdi anası diyor ki bırak gel kızım diyor, boş ver diyor, ben seni başkasıyla evlendiririm.
Ne oldu? Şimdi bir sürü insanlar suç işliyor. Müslümanlar yuvayı kurtarmaya bakın. Bakın Allah'ın peygamberleri hanımları Müslüman olmadığı halde yuvayı yıkmamışlar ya. Adam ben peygamberim diyor. Allah bana vahiy gönderiyor diyor. Kadın da diyor ki yok diyor, yalancısın sen. Ben senin peygamberliğine inanmıyorum diyor. Bu kadını babasının evine göndermiyor peygamber Hazreti Nuh. Yuva bu kadar önemli, yuva, aile bu kadar önemli. Allah herkesin evine huzur versin. Kötülük yapana kötülüğünü görmeyi nasip etsin. Kadınsa yanlış yapan kadına, erkekse yanlış yapan erkeğe Allah vicdan merhamet versin. Benden yana kanunlar, devlet beni koruyor diye böyle yapmayın. Devlet sana ne kanun çıkarırsa çıkarsın. Bana ne ya? O kanuna ihtiyacı olan kullansın. Ben evimle iyi olmalıyım. Çocuklarımla iyi olmalıyım. Ben cennete gitmeliyim. Bu Allah'ın dünyasına bir daha gelmeyeceğim. Dünyaya bir daha mı geleceksin diyor. Geçen birisi çok güzel bir yazı yazmıştı. Güzel bir Allah dostunun sözü, internette gördüm. Diyorlar ki diyor, dünyaya bir daha mı geleceğiz? Ahirete iki kere mi gideceksin diyor. Ahirete de bir kere gideceğim. Gidince de hesap vereceğiz. Allah hesabı kolay olanlardan eylesin. Değerli kardeşlerim, Peygamber Efendimiz Aleyhissalatu Vesselam'ın çok evliliğinin çok sebepleri var dedik. Çok eşli peygamberlerden de bahsettik. Evimizin huzuru, yuvamızın mutluluğu için kardeşlerim Fatiha suresi baş ilaçtır, baş. Bir Müslüman sabah kalktığında 7 kere Fatiha okusun. 7 defa. Fatiha'yı okuyun. Okudunuz bir Fatiha, mutfağa üfleyin. Okudunuz bir Fatiha, salona üfleyin. Okudunuz bir Fatiha. Çünkü biz evimizin neresinde şeytan geziyor bilemiyoruz. Dünyada şeytanlar geziyor bizimle. Bizim evimizde de olabilirler. Daha çok tuvalet ve banyoda olur onlar. Onun için girerken euzu çekmeden tuvalete girmeyin. Tuvalete girmeden euzu billahi mineşşeytanirracim deyin. Aslında duası bu değil. Euzu billahi minel hubsi vel habais. Duası bu. Euzu billahi minel hubsi vel habais. Bu tuvalete giriş duasıdır. Elhamdülillahillezî ezhebe anni vel afani. Bu da tuvaletten çıkış duası. Bak bak, Hazreti Muhammed Mustafa tuvalete neyle gireceğiz, neyle çıkacağız duasını öğretmiş bize. Değerli kardeşlerim, Müslüman yatağına girerken hanımının yanına yatacak, uyuyacak. İster karı koca olsun, ister uyusun. Euzu besmele çekmeden o yorganı kaldırmayın. Euzu billahi mineşşeytanirracim, Bismillahirrahmanirrahim deyin. Sonra bizim çocuğa karışmışlar, bizim çocuğa okutmuşlar, bizim evde muska çıktı. Muskaya gerek yok ki, sen şeytanı evine kendi elinle çağırdın. Aylar geçiyor okumuyoruz. Duaya inanın. Duanın gücü vardır. Allah insanları dualarla korur. Niye? Değerli kardeşlerim, şurada anan bulaşık yıkıyor misal. Allah'ı benzetmek gibi değil haşa. Bulaşık yıkıyor. Sen de burada biri seni sıkıştırdı. Anne diye bağırmaz mısın? Annen de duyunca koşar gelir değil mi? Allah her şeyi görüyor. Ama sen Ya Rabbi ben sana muhtacım dediğinde Allah sana yardımcı gönderir. Eğer sen Allah'ın yardımını istemiyorsan, sen Allah'a dua edip yardımına çağırmazsan Allah sana niye yardım etsin? Allah sana duayı öğretmiş, dua etmeyi öğretmiş, dil vermiş. Bir yalvar, kalbinden geçir. Bakınız, evinde geçimsizliği olan varsa, evinde kavga, huzursuzluğu olan varsa, Kasas suresinin 24. ayeti. Kur'an-ı Kerim'i açın, okuyun. Kasas suresinin 24. ayeti. Değerli kardeşlerim, Musa peygamberin duasıdır. Allah'ım senden gelecek her hayra muhtacım ya Rabbi. Çok güzel bir dua. Senden gelecek en küçük bir şey bile olsa, senden gelecek her hayra çok muhtacım ya Rabbi. Bitti. Değerli kardeşlerim, Hazreti Allah bizi dualarla sever, dualarla korur. Evlenmek isteyen, mesela yine evlenemiyorum, işte karşıma çıkanı sevmiyorum, işte efendim bir türlü nasibim açılmadı, kısmetim mi bağlandı? Kısmet bağlanmaz. Öyle bir şey yok. Kısmetini kendin bağlarsın. Anan bağlar, baban bağlar, çevre bağlar. Sen evlenmeye en müsait çağda tutuyorsun, üniversite diplomasını şart koşuyorsun.
Ya üniversiteyi yine oku. Evliliği niye erteliyorsun? Senin en güzel yıllarını yiyor adamlar. Halbuki eğer Müslüman vicdanlı olsa insanlar hem evlensinler, hem doktora yapsınlar, hem üniversitelerini okusunlar. Kolaylaştır hayatı. Çok mu zor yani? Ya evleneceksin ya okuyacaksın. Çocuk da diyor ki cahil kalmayayım, bir işe girerim belki. Bir diplomam olsun diyor. Okumayı seçiyor. Evliliği sonra yaparım. İyi de sana 22 yaşındayken gelecek adam 27 yaşındayken gelmeyebilir. Bulmayabilir seni. Senin nasibinde olan adamı sen elinle kapatıyorsun. Ben okuyorum, evlenmek istemiyorum deyince. Bakınız, Ya Fettah, Ya Fettah Allah'ın ismi. Allah'ın 99 ismi var. Ya Fettah, Ya Vedud, Ya Vedud, Ya Vedud, bu isimler. Ya Habir, ey her şeyden haberdar olan Allah'ım, ben evlenemedim. Ben nasibimi bulamadım. Ya Habir, ey her şeyden haberdar olan, ey her şeyin haberini alan, ey her şeyi en güzel şekilde bilen Allah'ım. Yani diyorsun ki şu isimleri zikredince ben evlenmek istiyorum, en iyisini karşıma çıkar ya Rabbi. Evli bir Müslümanın ailesi için yapacağı dua, hani var ya, Allahümme a'ti lena evladan salihan ve rızkan vasi'an ve umran tavilen hayra. Allah'ım bize salih evlatlar, tertemiz eşler, erkek olsun kadın olsun. Erkeklere bayan, bayanlara erkek, tertemiz eşler, mutlu olacağımız, güzel geçineceğimiz, İslam'ı güzelce yaşayacağımız en hayırlı eşleri bize ver ya Rabbi. Ve rızkan vasi'a. Allah'ım çok geniş rızık ver, helalen tayyibe, helal ve temiz olan tarafından bol bereketli rızıklar ver ya Rabbi. Ve umran tavilen hayra. Allah'ım hayırlı uzun ömürler ver bize ya Rabbi. Değerli kardeşlerim, Rabbena heblena min ezvacina ve zurriyatina kurrata a'yunin vec'alna lil muttakine imama. Bu da Furkan suresinin 74. ayetidir. Yine evinin huzuru için, evlatlarının iyi evlatlar olması için bu dualar okunur.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.